Eşim otoboya dükkanı vardı. İşleri yoğundu. Bana dedi yardım eder misin? O aralar zaten bir arayış içerisindeydim. Kendime meslek, iş edinmek istiyordum. Belgeselde seyrettiğim bir lastik tamiri yapan teyze de bana ilham kaynağı olmuştu. Bu şekilde ben yoluma çıktım. Bana yapamazsın dediler. Sen kadınsın, zayıfsın, başaramazsın. Toplum baskısı da gördüm çünkü erkeklerin egemen olduğu bir topluluğa girdim. Tabii ki kötü tepkiler aldım ama her şeyi kulak ardı ettim. Kendime inandım. Bu sayede başardım. Bir şeyleri riske etmeden başarıya ulaşamazsınız. Kimseyi dinlemeyin, kendi iç sesinizi dinleyin. Bu size yeter zaten. Ne iş olursa olsun, ne meslek olursa olsun kendinize sadece inanın ve ben yapabilirim deyin.